Faizle hisse senedi ya da faizle borsa rekabeti aslında Galatasaray-Fener rekabeti gibi. Hiç bitmeyen bir rekabet bu. Dolayısıyla bir tarafta riskli getiri var hisse senedi piyasası, bir tarafta risksiz getiri var. İşte mevduat, tahvil, ona ne diyorsanız. Ve dolayısıyla bunların arasında o tahtıravallinin bir tarafının ağır basması lazım. İçinde bulunduğumuz dönem aslında faizin daha yüksekte kaldığı, dolayısıyla yatırımcı tercihlerinin faize doğru yöneldiği bir dönem. Ama hisse senedinin sadece bizde değil, Türkiye'de değil, dünyada da en istediği iklim düşük faiz ortamıdır. Çünkü faizin düşük olması, enflasyonun düşük olması, ekonomik istikrar manasına gelir pek çok ülkede. Böyle olduğunda da yatırımcının risk algısı yükselir. Ya da şöyle anlatayım ben kendi bakış açımla. Eğer bir tarafta riskli, bir tarafta risksiz bir varlık varsa risksizdeki getirinin en az 2,5-3 katını sana bir potansiyel sunmalı ki riskli tarafa yöneleyim ben kendi adıma, Mert Yılmaz adına söyleyeyim. Şu anda bakıldığında, değerlemeler üzerinden de bakıldığında çok öyle bir şey çıkmıyor aslında. 2024 yılında da böyleydi. Ben bunu 2024'ün başında da anlattığımda çok da eleştirilmiştim. Ama faizin yüksek olduğu yerde her zaman borsalar baskı altında kalır. Eğer kendine özel bir hikayeyi yaratamıyorsa ya da önümüzdeki döneme ilişkin o faizin düşeceği, buna bağlı olarak ya da hikayeye bağlı olarak borsanın yukarı gideceğine ilişkin bir beklenti ortaya çıkmıyorsa.